Oğlum şunun fotoğrafına bakma lan. İleride bir gün çocuğun benzeyecek sonra. Sen işine bak abisi.
Ulan 17 bin dolar için herif bizim icadı çaldı. Hırsız gibi hisseden yine kendini benim.
Ne yapıyorsun lan?
He?
Ne yapıyorsun?
Ortalık dağılmış biraz düzeltiyorum.
Kendi evinden son 20 yılda bir tek çöp kaldırmadın. Elin evine gizlice girmişiz. Ortalığı toparlayacağım mı geldi abisi? Ev hanımı mısın oğlum sen?
Ya sen kendine baksana abi. Annem senin odayı görünce ne dedi? Bu oda dedi düzelmez dedi. Buraya dedi restorasyon lazım. Bilgisayarın B'sini bilmeyen adam buraya porno klasörü yapmış ya.
Bizim köyün ormanında durur sıra sıra yalaklar. İlla babanıza mı diyeyim? Düşün yakamdan dangalaklar. Bu arada hırsızlık yaparkenki hijyen mantığınızı takdir ettim. Galoş süper. Hilmi bunu sevdi.
Dükkana sen gene karı mı attın lan? Dükkanın betini bereketini kaçıracaksın. Betini bereketini kaçıracaksın ya.
Oğlum ananız size gebeyken 6 ayda teslim taahhüdü mü vardı lan? Aceleye mi geldiniz siz? Sizin probleminiz ne?
Usta, kafam planör gibi uçacak da boynum tutuyor resmen. Bu elektrik çok acayip bir şeymiş ya.
Ulan oğlum madem dayak eksikliği hissediyorsunuz bize gelin ya. Niye birbirinizi dövüyorsunuz?
Hadi bunlar kavga ediyor. Biz niye ayırıyoruz Turgut? Meslek lisesi elektrik mezunu adamım ben. 3 senede insan vücudunun elektriği ilettiğini kimse öğretmedi mi bana ya?
İnce iş usta, kız meselesi.
Konuşma lan. Çırağın aklına ince iş deyince inşaatta fayans döşemek gelir. Senin aklına ne döşemek geliyor? Sıpa!
Cinnah. Bunlardan olmayacak Turgut. Analarını babalarını çağıralım, bunları gelsinler alsınlar okula götürsünler.
Hayat bir okul. Yarimse en sevdiğim kitap. Belki seni ezberleyemem ama en azından beğendiğim yerlerin altını çizerim be güzelim.
Ulan ben senin var ya yedi ceddini.
Feyyza. Meme.
Ben bunu öldürürüm, derisini yüzer istediğim yere...
Gel lan buraya! Bir dakika, bir dakika. Yapmayın ya. Beyler.
İyice mahalle kahvesine çevirdiniz burayı.
Turgut abi bırak! Feyyza sizin başınız var!
Asiye nereye gitti biliyor musunuz?
Lavaboya kadar gitti. Gelecek bir. Bu kim lan? Kim ki bu?
Oo, Asiye'nin 3 yıllık sevgilisi. Hele önümüzdeki hafta Asiye'yi başka birinin istemeye geleceğini de düşünürsek.
Tuvalete gidiyorum diye çıkıp kocaya mı kaçılır lan? Bu nasıl iş kardeşim?
Hayırlı işler olsun bakalım.
Allah razı olsun Şerif abi. Sana da buyur.
Lan şu dünyanın yedi harikasından biri vardı. Bu neydi lan onun adı?
Çin Seddi mi abi?
Yok.
Mısır piramidi.
Yok o da değil. Lan hani şu aşağı katlardan yukarı doğru tesisatta su çıkartıyorlardı ya.
Babil'in asma bahçeleri.
Heh, onun amına koyayım ben.
Adam çoktan seçmeli küfretti ya abi.
Hem ağır hem de bir sürü değerli parça var üzerinde. Güzel para eder.
Vallahi mi? Kaç para mesela?
Abi ben bu kadar yuvarlağı en son olimpiyat logosunda yan yana gördüm ya. Allah.
Ne tanışması ya, ben istemiyorum. Hem baba. Bu ne? Senin 2 gün önce Kırıkkale'de ne işin vardı? Radara yakalanmışsın.
Yine üstüme gelmeye başladınız ha.
Babacığım, Kırıkkale'de ne işin vardı?
Sana hesap mı vereceğim lan? Allah Allah. Ya ben evin kedisi miyim, babası mıyım belli değil arkadaş ya. Bunlar ne lan? İnsanın kendi evinde huzuru olmaz mı arkadaş ya?
Ulan Ozi, senin işini halledeceğiz. Fakat önce şu Hilmi'yi bulmamız lazım.
Tamam dur ben de geliyorum. Bir dakika bana müsaade edin abi.
Müsaade senin.
Son para. Allah. Para, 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 para.
Eh be arkadaşım.
Tamam hadi gidelim.
Hadi abisi. Allah kabul etsin. Bak içimizde en tipi düzgün sensin abisi. Düş önümüze, içeri girelim. Düzgünce soralım ya, dürüstçe. Bu adam bizim ustamız.
Hilmi bunu mantıklı buldu.
Hadi abisi. En güzeli.
Allah'ım ya.
Eniştenin adı neydi bakayım bakayım. Tuğçan.
Şunla isim şehir hayvan oynasan kafadan isim atıyorsun diye kavga çıkar.
Ya kızım bırak, adam final maçı motivasyonuyla gelmiş. Bak ben sana söyleyeyim abisi. Bu seni kesin alıp gider.
Seyirciler hazır mıyız?